Güneşin dünyadaki yaşama etkisi çok önemlidir. İlkbahar geldiğinde artan sıcaklıkla doğa uyanır. Bitkiler çiçek açar, canlılar yeni nesillerini dünyaya getirir. Sıcaklıklar artar ve yaz mevsimi gelir. Gündüz süreleri arttıkça bitkiler tohum oluşturmak için daha uzun güneş alır ve beslenir. Hayvanlar yeni gelen üyelerinin doğaya alışmasını sağlar. Sonra yavaş yavaş havalar serinleşir. Sonbahar gelir. Yapraklar dökülür. Devamında kışla tüm doğa ilkbaharda tekrar uyanmak üzere uykuya dalar. Ve bu döngü mevsimler sayesinde sürekli devam eder. Mevsimlerin dünyanın güneşe uzaklığının değişmesinden kaynaklandığı düşünülür. Ancak dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi neredeyse bir çemberdir ve dolaşımı sırasında güneşe olan uzaklıkları sıcaklık farkı oluşturacak kadar değişmez. Bu nedenle güneşten dünyaya geçen ışık ve ısı miktarı da tüm yıl boyunca hemen hemen hiç değişmez. Hatta dünya güneşe en uzak konumdayken kuzey yarımkürede yaz yaşanır. Peki güneşten dünyaya gelen ışık ve ısı miktarı değişmiyorsa yaşadığımız sıcaklık değişimi yani mevsimler nasıl oluşuyor?
Sevgili öğrenciler, merhaba. Bugün size mevsimler ve iklim ünitesinden mevsimlerin oluşumu konusunu anlatacağız. Tabii ki bunu anlatırken neler öğreneceğiz? Bir buna bakalım. Dünyanın hareketinin, konumunun ve birim yüzeye düşen ışık miktarının mevsimlerin oluşumunda etkisini kavrayacağız ya da hatırlayacağız. Evet, şimdi bir soruyla başlayalım. Resimde Türkiye ve Brezilya'yı görüyoruz. Brezilya'da yaz mevsimi yaşandığı anda Türkiye'de kış mevsimi yaşanıyor. Bunun sebebini bulmaya çalışalım. Aslında mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneş etrafında dolanması olduğunu ilkokuldan beri biliyoruz. Yalnız resme baktığımızda göze çarpan bir detay daha var. Dünyanın aslında eğik durması. İşte bu sene bilgi haznemize eklenen bu detay mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneş etrafında dolanmasının yanında eksen eğikliğinin de büyük bir öneme sahip olduğunu kavramamız. Eksen eğikliğini açıklayacak olursak, Kuzey ve güney kutup noktalarından geçtiği varsayılan dönme ekseninin dolanma düzlemine olan eğimi diye tanımlıyoruz. Peki bu eğim açımız kaç dereceydi? 23 derece 27 dakika. Bu çok sık karşımıza çıkacak bir rakamdır, rakamlardır. Bunları sakın ama sakın unutmayalım. Resimdeki deney düzeneğine bakıldığında termometreyi dönme ekseni olarak, el fenerini de güneş olarak kabul ettiğimizde el fenerinden gelen ışınların farklı açıları termometrenin sıcaklıklarının da farklı olabileceğini, hatta birinci termometrenin daha sıcak olduğunu hepimiz biliyoruz. Aslında mevsimlerin oluşumu da tam olarak bu düzeneğin hareketli versiyonu gibi düşünebiliriz. Resimleri incelediğimizde A bölgesinin ekvator, B bölgelerinin de kutuplara yakın noktalar olduğunu ve bu noktalar arasındaki sıcaklık farklarının da ne kadar fazla olduğunu hepimiz biliyoruz. Sağ taraftaki görselde A bölgesinin yani ekvatorun 90 derecelik açıyla gelen ışınların ekvatoru daha sıcak bir iklime, eğik açılarla gelen ışınların da kutupları soğuk bir iklime çevirdiğini bu resimlerle anlatılmaya çalışılmış. Şimdi mevsimlerin neye göre sınıflandırıldığına geçelim. Resimde dönencelerin konumuna bakalım. Ekvatoru zaten biliyoruz. Yengeç dönencesinin kuzey tarafında, Oğlak dönencesinin de güney tarafında olduğunu unutmayalım. 4 kritik tarihimiz var. Bu tarihler 4 mevsimin başladığı tarihler. Bunlar 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık ve 21 Mart. Yalnız kuzeyde hangi mevsim başlıyorsa güneyde o tarihlerde tam tersi mevsimin başladığını göreceğiz. Yani kuzeyde yaz yaşanıyorsa güneyde kış, eğer ilkbahar yaşanıyorsa da bunun tam tersi olan sonbahar mevsimi yaşandığını da göreceğiz. Tabii şunu unutmuyoruz. İlk başlarda değinmeyi unutmuştum. Ki zaten biliyorsunuz. Dünya güneş etrafında, aynı zamanda kendi ekseni etrafında da saat yönünün tersi ya da soldan sağa doğru döndüğü bilgisini unutmuyoruz. 21 Haziran Kuzey Yarımküre için yaz vakti. Tabii ki Güney Yarımküre için de kış vakti olacak.
Zaten 23 Eylül'e geldiğimizde gene tam tersi olacak şekilde. Mesela kuzey yarımkürede yazdan sonra sonbahar, güney yarımküre için de tam tersi olan ilkbahar. 21 Aralık'a gelince kuzey yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı olacak. Güney yarımkürede yaz. 21 Mart gene kıştan sonra ülkemiz içinde düşünecek olursak ne oluyor? İlkbaharın başlangıcı. Tam tersi de güney yarımkürede sonbaharın başlangıcı olacak şekilde mevsimlerimiz oluşuyor. 21 Haziran kuzey yarımküre için yaz vakti demek. Tabii ki ülkemiz de kuzey yarımkürede bulunduğu için bizim için de yaz vakti. Peki bu tarihte ne oluyor? Güneş ışınları kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküre en kısa geceyi, güney yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. 21 Aralık kuzey yarımküre için kış vakti. Yani ülkemiz için kış başlangıcı. Güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşamaya başlar. Bu tarihte güney yarımküre en kısa geceyi, kuzey yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Yani 21 Haziran tarihinin tam tersi. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri bahar başlangıç tarihleri. Ekinoks olarak da biliyoruz. Öğrencilerimiz soruları çözerken bahar aylarını karıştırıyorlar. Bu soruları çözerken söylediğim gibi dünyanın güneş etrafında dolanması saat yönünün tersi ya da batıdan doğuya o şekilde soruları çözersek doğru sonuca varırız. 23 Eylül Kuzey Yarımküre için sonbahar vakti. Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açıyla düşer. Yengeç dönencesi ve Oğlak dönencesine artık eğik açıyla düşmeye başlar. Çünkü bahar ayları başlamış demektir. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. İki yarımkürede de gece ve gündüz süreleri eşittir.
21 Mart tarihinde yine eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları öğle vakti ekvator çizgisi üzerindeki noktalara dik açıyla düşer. Güney yarımkürede sonbahar mevsimi, kuzey yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Bu tarihte yine 23 Eylül tarihinde de olduğu gibi her iki yarımkürede de gece ve gündüz süreleri eşittir. Dersimizi animasyonla bitirelim. Bir de benim anlattıklarımı animasyonla özet geçelim.
Mevsimler, dünyanın güneş etrafında dönerken aynı anda 23 derece 27 dakika eğik bir açıyla kendi etrafında da dönmesinden dolayı oluşur. Bu eğim sayesinde dünya üzerinde farklı konumlara gelen ışığın açısı, dünya kendi etrafında ve güneş etrafında dönerken değişir. Örneğin eksen eğikliğinden dolayı kuzey yarımküre güneşe doğru eğikken güneşten gelen ışınlar bu yarımküreye dik ve dik açıya yakın açılarda gelir. Dünya bu konumdayken kuzey yarımkürede birim yüzeye düşen ışın sayısı en fazladır. Bu nedenle kuzey yarımkürede sıcaklık fazladır. Dünya güneş etrafında dönmeye devam ettikçe eksen eğikliğinden kaynaklı güneşe doğru bakan yarımkürede değişir. Daha önce kuzey yarımküreye dik ve dike yakın gelen ışınlar artık daha küçük açıyla gelir ve birim yüzeye düşen ışın sayısı azalır. Bu nedenle dünya bu konumdayken kuzey yarımkürede sıcaklık daha düşüktür. Ayrıca güneşe doğru eğik olan yarımkürede güneş tarafından aydınlanan bölge daha büyüktür. Bu nedenle yaz mevsimi olan yarımkürede daha uzun günler yaşanır. Mevsimlerin sebebi olan bu açı olmasaydı, dünya üzerindeki farklı konumlara düşen ışık miktarı ve gece gündüz süreleri yıl boyunca değişmezdi ve dünyanın her konumunda o yere özel değişmeyen mevsimler olurdu. Bu durumda mevsim geçişleri olmayacağından, her yerde sürekli aynı mevsim olacağından, dünyada şu anda gördüğümüzden çok farklı bir ekosistemde yaşıyor olabilirdik.